Berizdir çünkü bekliyorum bakıyorum kaç dakika olmuş. 2 saniye olmuş. Ben Berkay. Bugünkü videomuzda haxball serimize devam ediyoruz. Adama bir gol atmıştım. Şimdi bir tane daha. Şu yok eser oldu. Onu ben oraya mı almıştım ya? Arkadaşlar haxball Maps'la o da oynayacağız bugün map'lı. Bugün full map. Oha gol attı. Kazma, harbi kazma adam ya. Tabi benden daha kazma olamaz. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Küfür çıkmasaydı küfür. Ya oyun, oha ismini nasıl böyle kırmızı yapıyorlar lan? Dur sorun. İsmini nasıl kırmızı yaptın? İsmini nasıl kırmızı yaptın? Adamlar da buraya. Ben kendi kaleme atmayı becerdim. Şimdi nasıl kırmızı yaptı, kırmızı yaptın? Yapamadım ki. Yapmadım ki. Yok. Kırmızı. Yok kırmızı. Arkadaşlar siz biliyorsunuz nasıl kırmızı yapıldığını alttan yazsınız lütfen. Merak ettim. Lag'dan dolayı adamın ismine doğru. Lag'a bak ya. Top buradayla. Kaybolmadım. Bize adam kendimize alalım değil mi? Bilmem. La pas ver. Hayda. Arkadaşlar tamamen odadan atma. Şöyle ve şu ve şuraya sağ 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 yazalım. Kick diyelim. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi. Biraz luck siz arkadaşlar. Şimdi hileli mapımı açacağım. Linkini bulamadım arkadaşlar, özür. Geleceğim. Geleceğim.
Kaleni boylatacağım mı topa? Yuh abi laga gel. Bırakalım kendi gol atsın ya. Abi adam oynamayı unuttu. Okey lan falan benim oyun. Arkadaşlar özür dilerim, lagdan dolayı bir gol atamadım ya. Videoyu durdurup atsam mı golleri dönüp? Okey detaylı da oynamıyorum vallahi. Arkadaşlar özür dilerim, benim kadar kuru kazma yok arkadaşlar ya. Benim kadar kazma yok hakikaten ya. Hakikaten ya. Ben istediğim zaman topu elleyebiliyorum dostum. Arkadaşlar bu videoyu da böyle sonuna getirelim mi? Getirelim evet. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Ben Berkay. Öbürkü videolarımızda görüşmek üzere.